Fakirlik iki çeşittir. Zaten ben şuna karşıyım. Yani adam özellikle zengin olan alimlerin fakir olan cemaatine efendim kanaat ehli olmak lazım, bilmem işte zühdü korumak lazım. Kardeşim anlatma daha iyi. Allah rızası için. Fakirliğin faziletini anlatma. Kendin gidip de villada yaşarken, kendinin bilmem işte 2-3 tane cibi varken kapında ve oturduğun yerden dua kitapları satarak para kazandığın halde, o lüks yaşantıyı o şeylerden sağladığın halde Allah rızası için. Yani fakirliğin, bilmem kanaat ehli olmanın faziletini anlatmak münafıklıktan başka bir şey getirmez ki sana. Ne getirecek ya? Öbür adam ertesi öğün ne yiyeceğini şey yapamıyor, hayal edemiyor. Öyle mi? Cebinde simit parası yok. Sen adama kanaat ehli olmanın faziletinden dem vuruyorsun. Millet öyle mi? Hakikaten öyle. Özellikle arabesk formatını dine anlatan adamlara bakın, program program dolaşıp da. Ne anlatıyor bu adamlar? Sahabenin zühd hayatı üzerinden para kazanıyorlar. Öbür tarafta var ya bu adamların veil haline. Veil olsun o hallerine. Çünkü çok çekecekleri var. Sahabenin kendilerine ahlak edindikleri o yaşantıyı insanlara reklam konusu yaparak anlatıp da onun üzerinden para kazanan bu adamlar var ya, kıyamet gününde çok çok yani rezil duruma düşecekler. Ona adım gibi eminim. Çünkü sen ne yaptın? Bir başkasının hayatının üzerinden kendine lüks hayat yaşattın. Onların üzerinden para kazandın. Hele dua kitabı satanlar. Efendim emeğim var. Sahabenin emeği yok muydu? Sahabe onu hıfzında tutuyordu. İmam Buhari'ye bakın bakalım, İmam Buhari'ye. İlim peşinde ne yapmış? Bütün hayatını tüketmiş ve ne yapıyor? Kendi gittiği memleketinde bile o sultana yalakalık yapan, valiye yalakalık yapan alimler tarafından Buhara'da bile duramıyor değil mi? İşte yeniden başka kendi akrabalarının durduğu yere giderken başka köye, başka diyara o yolda vefat ediyor. Sen İmam Buhari'nin diyelim ki İmam Nevevi'nin işte o yazdığı duaları, naklettiği duaları satarak ondan para kazanıyorsun ve kendine bir lüks hayat sağlıyorsun. Ne kadar caiz? Bana bir cevazını bir gösterin bakalım. O insanlar o duaları sen para kazanasın diye mi naklettiler? Fakirliği hoş görmek demiş.